300 verir mi?
Senin araba daha şekil duruyor.
Oğlum buna çok değil mi para?
Bence de çok. Bak şu jip olsa tamam diyeceğim de.
Vallahi çok.
Ki bu da elektrikli ya.
Gel biraz daha gel. Ah!
Aha. Şahidim. Şahidim. Hemen dava.
Sen.
Mülayim abi iyi misin?
Usta. Usta usta usta.
Mülayim kalk, hayır.
1000-2000 at.
Ne?
1000-2000 dolar bir şey at. Yoksa kalkmam bayağı.
Kabus görüyor, kabus görüyor.
Ben şahidim.
Travmanın etkisiyle.
Ben şahidim.
Bu rüşvet sayılıyor. Sen tamir ederken bir iki üç katı fiyat koy da.
Rüşvet ver. Aa iyiyim ya.
Ama yap.
İyiyim iyiyim. Kendime geldim.
İyisin değil mi?
Bir anda kendime geldim.
İyisin. Çok iyisin.
Ne vuruyorsun lan bana?
Takım çok iyi olmuş.
Şş, fena değil. İt var önümde.
Muhteşem. Böyle patiklerle olan uyumuna bayıldım.
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ne ya? Bir an ne olur şiven bozulur. Ne yapıyorsun ne demek?
Ne yapıyorum? Ben bir şey yapmıyorum. Arabamdan duman çıkıyor mülayim.
Bir de tıkır tıkır ses geliyor.
Tıkır tıkır ses.
Motor iner.
Ay deme.
Bu ses ne lan? Niye bundan bu kadar ses geliyor?
Harbi çok ses geliyor. Açayım mı kaputu?
Aç bakayım.
Alo.
<coughs> Ananı.
Mülayim galiba zehirleniyor arabadan çıkan dumanla.
Oo güzel. Gel abi.
Mülayim iyi misin?
Bir fırt da sen al gel.
Bir fırt da ben mi alayım?
Ah, ah.
Ben almayayım.
Bu ne lan?
Tamam.
Nasıl?
10 numara bir tık yükselt ama.
Pala bu ne lan?
Bu ne oğlum, araba patlamış lan.
Kaputu bir açtım boğuldum amına koyayım.
Motor iner motor.
Yapmayın etmeyin.
Elektrik motoru değil mi lan bu?
Bu 3 gün bizde.
Ne diyorsun?
Böyle gibi geliyor bana.
Ben gidiyorum, görüşürüz dedim, selam vereyim diye uğradıydım.
Bir buçukta anlaşalım.
Allah'a emanet Ayberk'sin.
Evet, dur bir çözsün çocuklar, bu sıkıntılı.
Görüşürüz.
Ya ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ne yaptın? Yokuş mu çıktın?
Arabayla mı geldin?
Arabayla geldim tabii. Ben arabadan sinek sesi gibi bir ses geliyordu.
Bak sesi dinle. Sesi dinle. Çıpı çıpı çıpı.
Araba kaynıyor çünkü amına koyayım.
Araba apıtı söylüyor lan.
Aa, pıtı pıtı.
Gibi gibi evet.
Sana tampon lazım değil mi lan Alfonso?
Yalnız kaliteyi görüyor musun?
Efendim abi?
Kaput kapanınca
Tampon mu düştü?
Benim mi?
Ha.
Yo.
Ha tamam.
müthişli. Kaput kapanınca
Sen kız ne ettin bu arabayı, anlat bakayım.
Bu arabayı ben park edince buna çarpıp çarpıp duruyorlar.
Kime verdin? Tamam.
Ben de o yüzden bundan sonra bu tarz yerlere park etmeyeyim dedim ama sanırım olan olmuş.
Bu sana çarptıktan sonraki süreçte mi başına geldi bu?
Bana iki kere çarptılar. Hiçbir şey yoktu.
Sende bir şey var mı?
Yok hayır, yani bana çarptılar derken bana çarpmadılar. Arabaya çarptılar. Ben gittiğimde arabayı park ettiğim şekilde görmüyorum her seferinde.
Şu motoru bir kapa bakayım.
Bir bakayım.
Sen maskelerin yerini öğrendin mi?
Yok.
Alfonso.
Hangi maskeler abi? Boya maskesi.
Boya maskesiyle girin buna. Bu çok duman atıyor.
Bak şurada var. Maske var orada.
Nerede var?
Şurada bak, şurada şurada.
Jonathan nerede?
Bilmem.
Odaya girdi şimdi.
Az önce buradaydı.
Odaya girdi.
Jonathan nerede?
Lavaboya girmiş olabilir.
Kocan ne yapıyor?
Kocam geziyor, iş güç, çalışıyor.
Karı kız.
Nasıl yani? Sen eğer ona karı kız yollamıyorsan uslu uslu oturuyor.
Yollamıyorum da.
Nasıl yani? Bir saniye. Mülayim Cesur'a karı kız mı yolluyor?
Yo, ben yolluyorum.
Ya sorma, elinde birkaç tane seçenek varmış, hangisini istersin diye soruyordu geçen gün.
Evet.
Öyle mi Mülayim?
Bugün evet ya. Bugün bekle bir bakayım.
Elinde birkaç tane kız var.
Sıra kimde?
Öyleymiş.
Bugün Pala. Sende sıra canım bugün.
Abo.
Elinde birkaç tane karı var he?
Pala bugün sıra sende canım.
Öyleli. Videoya kaydettim, haberin olsun.
Olurmuş diyorum, bugün sıra sende canım. Sana gideceksin.
Yarra yedin sen.
Bak ekstra bir şey isterse onun fiyatını eklersin, tamam mı?
Oğlum boş yapma var ya. Arkadan bir tane koyacağım şimdi bak.
<laughs>
Hey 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 hey.
Pala ameliyat oldu da.
Ne ameliyatı?
Cinsiyet değiştiriyor.
Nasıl?
Ne yapsın çocuk? Kendi doğumdan öyleymiş. Aile baskısı, sert mizaç etmeye çalışıyor kendine. Bıyık bırakmış zorla.
Lan.
Erkek mi olmaya çalışıyor? Erkek.
Hayır be, erkek gibi göstermeye
Kadın kadın kadın.
Ha, öyle bir baktım ki bir şey oldu sandım.
çalışıyor kendini.
Ha, ay.
Sus.
Mülayim.
Ha.
Şu cinsiyet şakasını yapma bak.
<laughs>
Yemin ediyorum bak yapma.
Özür dilerim.
Yapma yeter.
Özür dilerim.
Oğlum adımız çıkacak sikeyim, özürü mü kaldı amına koyayım?
İnsan içinde şaka diyoruz. Şaka diyoruz, laf olmasın. Ha? Evet. Şaka yaptık. Pala Bey erkek. En erkek Pala. Pipisi var Pala'nın. O kadar erkek. Erkek. Buna böyle işte böyle davranıyoruz. İnsan içinde aile baskısından şey olmasın diye.
Ya ne kadar düşüncelisin.
Ya ne yapalım? Çocuk işte köy yerinde büyümüş. Laf geliş.
Hı.
Oğlum bak yemin ediyorum yapma lan şunu.
Ne oldu lan?
Yapma lan. Yapma şu şakayı ya. Yapma lan.
Tamam özür dilerim. Erkek Pala. Pipili Pala.
Oğlum yo ciddi söylüyorum. Yapma lan.
Tamam oğlum.
Yapma şu şakayı amına koyayım ya.
Yapmıyorum ya. Tam yapmıyorum.
Oğlum anlatacağım bir şey yok.
Alessia mesajlarına baksana.
Bir amına koyayım. Allah'ım ya sabır ya.
<laughs> Gel gel şaka gel. <laughs>
Siz birbirinize çok uğraşıyorsunuz ya.
Çok kızdı.
Çok benden hoşlanıyor. Benden hoşlanıyor.
Nasıl?
Evliyim ben de, ne yapayım?
O da evli.
Onunki paravan.
Ah.
Öyle gösteriyor herkese.
Ya kimsenin haberi yok mu bu şeyden?
Yok yok. Benim bir öyle ne yapsın?
Gizli aşk.
Platonik.
Karşılık veriyor musun bari?
Ya gösteriyorum ama elletmiyorum öyle.
Aha.
Heveslensin en azından.
Biz ne zaman böyle şeylere bineceğiz abi?
Çok sinirlendi.
Vay be.
Dur dur bakayım. <laughs> Pala ne oldu lan? Pala.
Ya oğlum. Adımızı çıkartacağım farkında değilsin ya. Gözünü seveyim yapma ya.
Şaka yapıyorum.
E tamam yapma
Bunlara
Paladayı bir şey
oğlum.
kimse inanmaz.
diyeceğim.
Herkese şaka yapma. Gözünü seveyim ya.
Alessia herkes mi?
Hayır oğlum.
Yuh be.
Alessia için mi diyorum ben?
Arkadaşımız o bizim. Onun yanında şaka yapamayacak mıyız?
Alessia için mi diyorum ben?
Yuh be.
Ya daha buralarda yeni gördüğüm oğlum yeni gördüğüm lavuğa bile yapıyor amına.
Yuh Alessia sen benim arkadaşımsın. Öyle say öyle boş ver bunu. Bu böyle işte.
Çocuğun ismini cismini bilmiyorum amına koyayım.
Hayır asla yapmam. Asla yapmam. Ben sadece çok yakın arkadaşlarıma ediyorum.
Bilal kim amına koyayım ya?
Bilal benim elimde büyüdü lan.
Al. Ya oğlum ya.
Tamam tamam etmeyeceğim daha. Bir tane Volkers'a bir şey paylaşabilir miyim?
<laughs>
Tamam tamam etmeyeceğim.
Bir şey demiyorum Mülayim.
Küstün mü lan?
Yo hiçbir şey demiyorum. Vallahi sinirlendim şu an.
Şuradan ben bir motor yağı alayım.
Oğlum vurma lan vur.
Lan?
Ya sabır oğlum vurmaz.
Lan? Trip mi atıyorsun sen bana?
Mülayim. Lan yapma diyorum ya.
Abi Walkers'a baktın mı sen?
Lan hadi lan hadi. Şş, hadi barışalım.
Mülayim abi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Baktım baktım bana başkanlığım göz duyurulmuş. Ha.
Hmm.
Nasıl? Başkan mı
Bak.
Asım abi şey yazmış.
oluyorsun?
Senin haberin yok mu?
Bana neden söylemedin?
Senin nasıl haberin yok lan?
Bütün müvekkillerime seni öveceğim bundan sonra.
Asım abinin yazdığını gördünüz mü?
Hepsi
Ben belediye başkan
Ne yazmış?
sana var.
adayı oluyorum.
Gerçekten mi?
Evet yani benim hayalim de olabilir bu.
Jonathan Bey beni bir bulsana yazmış.
<coughs> Ben en azından
Çok iyi. Nasıl hayalim olabilir? Hayalim mi değil mi?
şimdi Tarık'a, şimdi sana da diyeceğim, sen trip atacaksın bana ama Tarık şey yapmaya başları. Belediyeden gerekli evrakları almaya başları.
E çok iyi.
Sen trip atma mı Tarık'a yaptırıyorum diye?
Neden trip atayım? Sonuçta hepimiz...
Sen bundan sonra kardeşimsin benim. Sen bundan sonra benim kardeşimsin. Başım bir şeye sıkıştı mı bana söylüyorsun.
Nasıl ya, bundan önce kardeşin değil miydim?
Öteyesin artık öte.
Ya ben böyle şeylere şey yapan biri değilim. Alınmam.
Bana bütün avukatlar trip arıyor. Benim işim etmiyor. Sen başkasına ediyorsun diye diye.
Yok canım, öyle şey olmaz. İşini görüyorsan sıkıntı yok.
Alfonso.
Efendim?
İşte bakalım.
Seni de aday gösterelim mi?
Ben her zaman destekçinim.
Aha Cesur ne paylaşmış lan öyle?
Olur.
Nasıl, ne paylaşmış?
Oha çıplak fotoğraf paylaşmış.
Mülayim abi böyle daha çok parlar.
Ne?
Ha giyinikmiş giyinikmiş
Oha.
Nerede?
giyinikmiş. Walkers'a bak bak.
Hani ya?
Ben bir Akın'ı arayayım ya.
Ara.
Of.
Ne oluyor?
Yorum ettim onu.
Usta.
Heh.
Asım abinin haberin altına yazdığı yorumu gördün mü?
Gördüm, ben aradım zaten. Abi pornocu olmuşsun, suratını sansürlemişler dedim.
Yok, şey yazmış. Jonathan beni bir bul yazmış.
Jonathan beni bul demiş. Ben derim ona git Weasel'la konuş derim.
He.
Her yer, her masada. Masa benim he. Bak her masada yokum artık. Masa ben oldum komple.
Çok iyi.
Keltoş. Oğlum bak.
Oğlum sen benim sinirlerimi zıplatmaya mı çalışıyorsun amına koyayım?
Sen anlamıyorsun bak, birikti birikti.
Niye vuruyorsun hala ya?
Bak birikti. 2 gündür gelmiyorsun, birikti. Konsantre bir şekilde. Konsantre mi denir ona? Hani böyle birçok winrar halde seni özlermişim. Anladın mı? Hepsini bir arada uğraştırıyorum seninle.
Oğlum o her şeye eyvallah da onu yapma diyorum ben de sana.
Tamam, vurmayacağım bir daha.
Hayır lan, diğerini diyorum.
O zaman vurayım bir tane kafana.
Sikerim belanı, şimdi girişeceğim sana.
Ay kaç gündür etmiyorum. Şunu bir tane daha bir şey vereyim mi?
Belediye başkanına suikast girişimi.
Aha. Aldırırım sana ha.
Oo.
Aldırsana hadi.
Şefim. Demerim. Demerim gel buraya gidemezsin. Demerim. Pala. Pala <laughs> demedim. Çok özlemişim ama. Vallahi çok özlemişim. Pala. Avukatlarına siz bir arada oturduğunuz bir oda var mı?
Yani hep bir arada değiliz ama genellikle belediyede görüşmelerimizi yapıyoruz.
Ben bugün esnaf ziyaretlerine başlayacağım. Sizin de dükkanınıza gelin mi?
Bizim dükkan
İşte belediyede avukatlar toplanalım.
Büro.
Büro ha? Hayırlı çocuk.
ha, işte bu. Haber vermen gerekiyor ki biz orada bulunalım. Yoksa orada durmuyoruz.
Haber veriyoruz işte.
İşte <laughs> danışmanıma danışamıyorum ki. Danışmanım gelsin. O kim lan öyle geldi gidiyor. Benim baş danışmanı ettim kendime, biliyor musun?
Kim baş danışmanın?
Besat.
O kim tanımıyorum.
Baş danışmanım. Salak mısın? Şimdi söyleyeyim ya.
Ama birebir tanışmadım. Tanışmak lazım.
Ha. Genel sekreterim.
Pearls'ün ortaklarından biri.
Şurada. Keltoş genel sekreterim.
Evet.
Ben de baş çalışmanıyım.
Baş çalışmanım.
Baş
Baş çalışman.
<laughs> Oğlum siz gerizekalı mısınız? Bu şakalar ne bugün birikmiş hepiniz de ayrı ayrı?
Aa, şakamatik gibiyiz abi bugün.
Bugün harbi şakamatiksiniz. Ya biz? Yakışıklı güvenlik.
Ben şoförüm.
Hayır.
Ha şoför pardon şofördü o.
Abi sen ne zaman çakar takmayı düşünüyorsun arabaya?
Aynen öyle, ben de onu soracaktım bak.
Çakar başkan olmadan takamam değil mi Alessia?
Takarız oğlum, ne olacak amına
Doğru, sıkıntıya sokabilir abi.
Yani- Olmadan takarsan cezası var.
Sikerler belamı. Yani
Peki başkan olunca dat dat polis kornası.
Onu her türlü.
Hiç belli olmaz.
Ha bundan bak geldiler.
Geldiler. He. Anmayacaktık, anmayacaktık.
Gittiler.
Amına koyayım çakar dedik polis geldi.
Takar yakışır.
Pala pala çakar takmayalım.
Evet.
Daha adını andık polis geldi.
Yok hayır, başkan olduktan sonra bir çakar.
Başkan
Bir de iki tane koruma arabası. İki tane onları da çakar.
Ananı satayım.
Ya işte toplu alın.
İki az değil mi abi? 15-16 tane falan.
Siz yabancı değilsiniz. Haftalığını günlük 400'den veririm.
Şuraya gittiğim zaman geri gelmem yarım saat sürüyor.
Kalıyorsun değil orada bir.
Evet.
Aslanım ya biz.
Ha öyle mi?
Piyasayı araştırıyor.
Ya Lili senin bu elinin yavaşlığıyla ilgili bazı düşüncelerim var.
Ha, bir gece bir an açıldık böyle,
Niye bitirdim ki? Şu an bitirdim, kontrol edeceğim sadece.
Helal olsun.
Dağınıktı üç arkadaş. Hafif de alkolün etkisiyle ne kadar Koyacak yerimiz kalmadı artık.
Şu kıza öğret, çok yavaş eriyor.
Ya biliyor işi, öğrenecek işte. Yavaş yavaş hızlanacak. İlk başlarda biz de böyleydik oğlum.
Zamanla.
Zamanla hızlanacak da.
Biz aylardır depo
Şimdi Alessia'nın borcunuz 7300 dolar.
Depo mu?
Bu şey mi? Sana çarpmamın bedeli
Tabii tabii o dahil. Zaten 8000 dolara o.
Sağ olsun.
Alacak insan bulabilirsek bir müşteri portföyü oluşturamadık da.
Lili kaç tuttu?
Şimdilik 5-6 müşterimiz var.
2000, 7000.
Abi makbule geçer ya.
2000 7000 yani 9000.
7000, 7000 tuttu size çarpmanın bedeliyle.
Çok iyi, çok iyi. Yabancıya gitmemiş olur.
Çarpmadan ne kadar?
Alayım numaranı.
2034.
614.
Tamam 34'ü yuvarlayalım. Tanıdık. 3000.
Evet.
866.
Matematik öğretmeni.
Ne tarafa yuvarlayacağım söyledim mi sana?
Bizde yuvarlama bu şekil.
866.
En büyüğü.
Aynen.
Aa bak kim geldi.
Belediye başkanı.
Aşk adam.
Tabii tabii olacak. Olacak yapacağız.
Cesur abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım hoş geldin.
Oo Mülayim kolay gelsin.
Sağ ol canım. Ne arıyorsun?
Yine bu geldim kilitlendim.
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
Hayırlı işler.
Dertiniz siller atar.
İyi seni yorum ettim gördün mü?
Ha, atayım.
Kitlenmedim. Zaten o yorumun üzerine bir sürü kızlar yazdı. Onlarla mesajlaştım.
Oğlum salmazlar.
Doldu bura.
Salmazlar.
Doldu bura kardeş, doldu.
Ekmeğindesin.
Ya yeter artık. Dur bu muhabbeti yapmayacaktık.
Bak fotoğrafa ne diyorsun?
Hani nerede?
Asekter.
Şşş, öyle.
Sen var ya sen.
Öyle.
Polisler gelip şey demesin sonra.
Nereye diyecekler, kime ne?
Ofisine.
Kime ne lan?
Aman koyayım. Derler burası Amerika bilmem ne.
Onlara ne? Çıplak kara fotoğrafı koymuşlar, bir şey oluyor mu?
Benlik bir problem yok. Götü yiyen de bir şey söylesin.
Götü yiyen gelsin. Çıkarım topuklarına.
Şey yapmış. Kapıya Kocaman 69 yazmış.
yapmış?
Ha.
Öyle mi?
Bayburt özentileri.
Bakalım. 69. Peki bunun anlamı biraz derine insek bir şey çıkar mı?
Kapa çeneni. Özel konuşuruz. Bayburt'un plakası soran olsa. Sen biliyor musun PD'nin kapısında da 69 yazıyor.
Benden özeniyorlar Mülayim.
Valla işte Bayburt. Seninkiyle küs müsün? Selam vermiyorsun.
Yok. O ne lan?
Ne oldu lan?
Gerçek bir Türk olduğumu belli edeceğim şimdi Mülayim, gel.
Et bakayım.
Mülayim Bey.
Canım.
Bir ara bir şey konuşabilir miyiz?
Bir dakikaya geldim.
Ben
Kurtulamıyoruz.
Bu araba olmuyor muymuş?
Gerçekten.
Elektrikten anlamıyorsun galiba.
veriyorum.
Ne o lan?
143.
Bana mı diyorsun?
367.
He, bu araba olmaz demişsin.
Günlük, haftalık, aylık, her türlü.
Kim olmaz demişim.
Jonathan Stone.
Ben mi Pala, kolay gelsin Pala.
Onu yakalayamadım lan. Ne diyorsun?
Efendim ne?
Eyvallah eyvallah, hoş geldin Cesur.
Bir dakika bakayım, ben mi yanlış?
143 367.
Sen ne yaşıyorsun lan?
Jonathan Stone.
Evet.
Bu arabayı unut demişsin.
Kime demişim?
Favori ustanız.
Alessia'ya.
Tabii.
Tamam.
Hayır, o bana kaza etti.
Şaka yaptı, şaka.
Beni çarptı o arabayla.
Çarpmadım, çarpmadım.
Yani ben önüne attım kendimi. Ama kaç kesti fatura?
Değdi. 7000.
Yalancının.
9 olacaktı.
Ha 9000 pardon. 2000 elden şey yapalım ya.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Elden olmaz.
Hoş geldiniz.
Ama nasıl vereceksin?
Faturalı olacak.
Sen başkan olacak adamsın.
Faturayı kesti ya.
İyi tamam, bu seferki çarpmam benden olsun.
faturayı sormazlar
Bir dahakine ayağın alışsın. Bir dahakine fazla verirsin.
Tamam, ona göre çarparım.
Seninkinde bir şey var gibi, var gibi içinde.
Oo. Partikül filtrem dolmuş.
Olabilir.
Sen araba kaç para kız?
Şu
Ne bakıyorsun deli deli?
Para?
Çoktur.
Bana mı sordun?
Evet, hatırlamıyorum.
Tamire ne kadar yazdın Lili?
300 bin dolar falan, evet.
2034.
Bir şey mi? Bak 300 bine iyi araba.
Fazlası vardır. Fazlası vardır. Fazlası vardır.
Nasıl fazlası vardır?
Dur ben şuraya bakıp geliyorum.
95 bin.
Ha öyle mi?
5 bin ben ekledim. Sen de mi ekledin?
Hop canım.
Sarar.
Yaratsana.
Bir şey soracaktım.
Heh.
Siz belediye başkanı oluyormuşsunuz.
Allah izin verirse önce bir adaylığımızı koyacağız. Halkın oyunu alırsak neden olmasın?
Tabii tabii. Bir şey soracağım.
Hı hı.
Sizin belediye ile bir yakınlığınız vardır.
Çok güzel araba, çok güzel araba.
O zaman.
Ne alaka?
Kovalıyorsunuzdur.